İletisim Ansiklopedisi Önceleme. Önceleme, medya içeriklerinin uyaran olarak işlev gördüğü, insanların siyasal tutum ve davranışlarını belirleyen ölçütlerin değiştirilmesiyle ilgili bir kuramdır. Önceleme çalışmalarının büyük oranda ikinci düzey gündem belirleme çalışmaları ile birlikte geliştiği ifade edilir. Scheufele ve Tewksbury'ye göre kitle iletişim araçları insanların zihninde bazı konuları daha önemli kılarak siyasal kampanyalar veya konular hakkındaki düşüncelerini de şekillendirebilmektedir. Birinci düzey gündem belirleme çalışmaları, medya gündemi içindeki konulara yönelen dikkatle, kamuoyunda öne çıkan konulara yönelen dikkat arasındaki ilişkiyi incelerken, ikinci düzey gündem belirleme ise konulara atfedilen niteliklerin dikkatini ön plana çıkarmıştır. Bu yönüyle haber çerçeveleme ve önceleme kuramlarıyla birçok ortak paydası bulunmaktadır. Haber çerçeveleme konuların hangi bağlamda değerlendirileceği ile ilgiliyken, önceleme konuların değerlendirmesini değiştiren ölçütlerle ilgilidir. David Weaver'a göre medyanın kamuoyu ve gündem belirleme etkisini inceleyen birçok çalışma önceleme araştırması niteliğindedir. Kim doktora tezinde öncelemenin nitel gündem belirlemenin önemli bir işlevi olduğundan söz eder. Medyada konuların niteliklerine yapılan vurgu, kamuoyunun bu konuları değerlendirmesinde önemli bir rol oynayacaktır. Bu ilişkiyi de bir tabloyla açıklar. Weiss'a göre McCombs ve diğer kuramcıların öncelemeyi gündem belirlemenin doğal uzantısı olarak görmeleri, konuların ön plana getirilmesini ve konu hakkındaki düşüncelerimizle bilişsel yapımızı da ortaya çıkaracaktır. Bu yolla medya çerçevesi tutumlarımızı belirler. Haber içerikleri, haber izleyicilerine siyasi liderler ve hükümetlerle ilgili değerlendirme ölçütleri olarak bazı özel konuları kullanmaları gerektiği fikrini ima ettiğinde önceleme gerçekleşir. Değerlendirme ölçütleri ise bireylerin uzun dönem hafızalarının geri çağrılmasını içeren bilişsel bir süreçtir. İzleyici önceden oluşmuş belleğin geri çağrılmasıyla değerlendirme ölçütü olarak eski bağlamı ele alır. Bu mekanizmanın nasıl çalıştığı ile ilgili Wilnats'ın örneği konuyu çok yalın ele almaktadır. Örnekteki haberde bilgisayar virüslerinden bahsedilmektedir. Bu haberi okuyanlar belleklerinde yer bulan, insanları hastalandıran ve organizmalara zarar veren mikroorganizmaları hatırlarlar. Devletin bilgisayar sistemlerine zarar veren virüsler de çeşitli organizmalara zarar verenler gibi algılanmaktadır.
Süleyman İrvan'ın aktardığına göre kavramı ilk kez gündem belirleme çalışmalarına uygulayan Shanto Iyengar ve Donald Kinder açısından medya, bazı sorunları görmezden gelirken bazı sorunlara dikkatimizi çekerek bizim siyasal partileri, başbakanları, politikaları değerlendirdiğimiz ölçütleri belirlemektedir. Araştırmacılar bir sorunun gündeme gelişiyle birlikte bu sorunun siyasal kararları etkilemedeki ağırlığının da arttığını ortaya koymuşlardır. Haber medyası öne çıkarmayla olayların bazı yanlarını görmezden gelirken diğer bazı yanlarını ön plana çıkararak hangi siyasal yargıların ve tercihlerin yapılacağını belirler. Öne çıkarma etkisi vasıtasıyla televizyon haberleri diğerleri pahasına sosyal yaşamın bazı yanlarına dikkati çekerek insanları önce siyasal yargılara ulaştırır, daha sonra da siyasal tercihlerde bulunmalarını sağlayabilir. Süleyman İrvan, Gündem Belirleme Yaklaşımının Genel Bir Değerlendirmesi başlıklı çalışmasında, Körfez kriziyle birlikte A B D Başkanı'na gösterilen kamuoyu desteğinin arttığı gibi sorunun askeri yöntemlerle çözümlenmesi gerektiğine ilişkin inanç da artmıştır ifadesini aktarır. Savaşın ardından ekonominin en önemli sorun olarak gündemin başına oturmasıyla birlikte başkana duyulan güven de düşmeye başlamıştır. Amerika'da başkanlık seçim süreçleri gündem belirleme araştırmaları yanında önceleme araştırmalarının da yoğun biçimde gerçekleştirildiği dönemler olmuştur. Krosnick ve Kinder'ın İran kontra skandalının ortaya çıktığı dönemde yaptıkları ve Başkan Carter'a olan desteği inceledikleri önceleme araştırması ilk örneklerdendir. Medya içerikleri kontralarla ilişkilerin ortaya çıkmasından çok Amerika'nın dış müdahalesini üzerinde yoğunlaşmıştır. Tartışmalar dış müdahaleyi savunanlarla ülke içinde kalmayı savunanların önceden oluşmuş yaklaşımlarını ortaya çıkarmıştır. Özellikle Körfez krizi üzerine yapılan çok sayıda önceleme araştırması da bulunmaktadır. Bu araştırmalar içinde Zhu'nun bin dokuz yüz doksan iki tarihli çalışmasındaki bulgular, çalışmalarda gündem konuları yerine etkinlik alanlarını ele almanın seçmen algısındaki değişimi tespit için daha uygun olduğu yönünde olmuştur. Körfez krizinin bütçe açığıyla ilişkilendirilerek değerlendirildiği ortaya çıkmıştır. Önceden oluşmuş eğilimler kadar işsizlik, kriz gibi güncel ve hayati koşullarda öncelemenin kişisel algısını belirlemektedir. Seçmen için yaşamsal olan şeyler, adayların Irak Savaşı ya da Amerika'nın dış müdahaleleri gibi temel konulardaki konumlarından daha önemli olabilmektedir.
Iyengar'a göre medyanın öncelemesini değerlendirmek imkanı, haber içeriği ve izleyicinin ön eğilimlerinden oluşan iki unsura bağlıdır. Wilnut'a göre ise farklı insanlar aynı mesajı alsalar da farklı alımlayacaklardır. Amerika'daki çalışmalar demokratların işsizlik ve yurttaş hakları gibi konulara, cumhuriyetçilerin ise ulusal güvenlik gibi temalara eğilimlerinin daha yoğun olduğunu vurgulamıştır. Önceleme, kişide mevcut olan ön eğilimlerin uyarılması temelinde somut haber kategorileriyle kişisel eğilimleri ilişkilendiren bir kuramdır. Bu yönüyle önceleme kuramı, gündem belirleme kuramının medya gündemiyle kamuoyu arasında kurduğu ilişkiyi, medya içeriğiyle vatandaşın bilişsel yapısı arasındaki ilişkiye taşımıştır.